Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazmayı delmeden nasıl zürafa yapabiliriz onu gösteriyorum. Ayrıca ben iğne oyamı sağ taraftan sol tarafa doğru yapıyorum. Onu da söyleyeyim başta. Ee, benim gibi sağ taraftan sol tarafa doğru yapan arkadaşlar için bugün zürafamızı yaparken nasıl daha düzgün yapabiliriz? Özellikle yeni başlayan arkadaşlar şu kısımlarda mutlaka bir delme e, yaşar. Bunları nasıl ortadan kaldırabiliriz? Sizlere onu anlatacağım. E, bir de şunu söylemek istiyorum. Zürafamıza başlarken yazmamızın ters kısmından başlıyoruz. Yazmamızın ve zürafamızın düz kısmı burası oluyor hanımlar. Yani ters kısma katlıyorum. E, düz kısımda daha düzgün bir görüntü oluşuyor böylelikle. Ee, ilk başlarken yazmama buradaki e, kalınlığı hesap ederek başlayın. Giderek çok fazla kalınlaştırmamaya çalışın. Daha önce zürafa yapımlarını göstermiştim hanımlar. Kanalımda var. Oralardan zürafa yapımını ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Delmeden yapabilmek içinse bakın yine burada katlayacağım kısmı elimde katlıyorum. Düzgünce tutuyorum. Ve direkt yazmaya batarsanız eğer, bakın şuraya yazmaya batarsanız eğer, burada bir yazmamı delme pahasına sizlere gösteriyorum. Bakın yazmama battım. Düğümümü yapıyorum. Ve sıkıştırmak için çekiyorum. Bakın delik oluşuyor. Ee, yeni başlayan arkadaşlar özellikle sıkıştırmak için daha fazla çektiğinde buradaki e, böyle delikler çoğalıyor. Batarken ne yapacağız? Şuradaki yuvarlağımız var ya, sanki o yuvarlağın içinden geçiyormuş gibi batacağız hanımlar. Direkt yazmaya değil, içinden geçiyormuş gibi batacağız. Daha sonra düğümümü yapacağım. Düğümümü yaparken önce iğnemin üzerine, daha sonra <clears throat> iğnedeki ipimi iğnemin altından geçiriyorum. Düğümümü yapıyorum. Ve asılırken bakın ne kadar asılırsanız asılın delik oluşmuyor. Bir daha yapalım.
Bu arada ben e, zürafamı yaparken aynı renk tercih ettim. Aynı renkle yapıyorum. Bakın katladım. İstediğim hizaya gelince elimle sıkıca tuttum ve yazmaya değil hanımlar, bunun sanki içinden geçiyormuşuz gibi düşünün. İçinden geçtim. Yazmadaki ipim üstte, iğnedeki ipim alttan geçiyor. Böylece delmeden, bakın şu farkı görebiliyor musunuz? Umarım e, gayet iyi bir şekilde görüyorsunuzdur. Sürekli yazmaya battığınızda her zürafanızda böyle delikler oluşuyor ve yazmanız yıpranmış gibi gözüküyor. Şu şekilde hafif arasından geçermiş gibi yaptığımızda da delmeden güzel bir görüntüyle zürafamızı yapmış oluyoruz hanımlar. Yine sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlardan hemen cevap vermeye çalışıyorum. Ayrıca kanalıma abone değil, beni ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup destek verirseniz memnun olurum hanımlar. Şimdiden teşekkür ederim. Herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.